Hemen karşımdaki masada oturuyordu. Yorgun ve ürkek bakışlarıyla öylece etrafa bakıyordu. Yılların yorgunluğu üzerine çökmüştü adeta. Kim bilir içinde ne fırtınalar kopmuştu. Ara sıra gözleri doluyor gibi oluyordu. Elinde tuttuğu mendiliyle gözyaşlarını siliyordu. O an düşündüm, o mendil kim bilir kaç gözyaşını silmişti o yaşlı adamın diye. Bakışlarından belli oluyordu yüreğinde ne çok acı biriktirdiği. Hayat ona çok acımasız davranmıştı belli ki. Ağarmış saçlarının düştüğü yüzünde hüzünlü sevdaların açtığı derin çizgileri vardı. Kim ve nasıl üzdüyse artık onu. Ona bakarken sanki kendimi görüyor gibiydim. Bir aynaya bakıyormuşum gibiydi. Sanki aynı acıları yaşamış, aynı yalancı sevdalarda kaybolmuş, aynı şiirleri yazıp, aynı şarkılarda ağlamışız gibiydik. Ve de hep gidenlerin arkasından el sallar gibi. Uzaktan ona bakarken düşüncelere dalmıştım ben de. Onu buraya getiren neydi acaba diye. Böyle yalnız, böyle çaresiz ve böyle sessizce oturuyordu sahildeki bu çay bahçesinde. Çok mu üzmüşlerdi, çok mu kırmışlardı kalbini? Kimseyle konuşmuyordu ama bakışları öyle çok şey anlatıyordu ki. Yaşadıklarını anlatsa kaç kitap çıkardı acaba diye düşünüyordum. Kimi kimsesi yok muydu acaba? Tek başına yalnız mı yaşıyordu? Adına yaşamak denirse eğer. Gidecek bir yeri var mıydı? Ya da gidecek bir kimsesi? Bir yürek kapısını açar mıydı ki ona? Bir evi var mıydı? Bir sıcak sofrası? Çocukları var mıydı acaba? Kapısını çalıp baba biz geldik diyen. Üzerinde kahverengi bir montu vardı. Yırtılmış, eskimiş, zamana yenilmiş. Ayakkabısı da öyle. Yürüdüğü yollar mı eskitmişti, yoksa yürüdüğü hayat mı bilinmez. Masada duran çayı içmiyordu hiç. Çay öylece duruyordu bardakta. Soğumuştu iyice. Düşündüm o an. Bir çayın soğuması nedir ki? İnsanlar koskoca adamı soğutmuşlar hayattan diye.
Elinde tuttuğu sigarasından arada bir nefes alıyordu. Her nefesi içine çekişte binlerce acı çekiyordu sanki içine. Gerisini de rüzgar içiyordu. Ya da hayat denen o şey. Yavaşça oturduğu masaya doğru gidip yanındaki boş sandalyeye oturmak istedim. Kafasını hafifçe kaldırıp bana doğru uzun uzun baktı. Konuşmaya hiç hali yoktu. Tekrar başını çevirmişti. Sessiz kalışından güç alarak usulca oturdum yanına. Epeyce bir süre konuşmadan durduk öylece. Neden sonra ismini sorduğumda elinde tuttuğu kitapları masaya bırakıp bana doğru yavaşça itmişti. Size mi ait bu kitaplar dediğimde yavaşça başını sallamıştı evet der gibi. Kitapları elime alıp baktığımda artık ismini öğrenmiştim bu YAŞLI ADAMın. Siyah kaplı ve kan ağlayan bir göz resmi vardı kitaplarının kapağında. Ve tüm kitaplarının üzerinde de ağlayan şair yazıyordu.